Yılların yolların yormadığı, dostların unutulmadığı programımızda bugün konuğumuz emekli öğretmen, Karamanoğulları Tarihi Araştırmacısı Sayın Şerafettin Güç. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
<laughs> Teşekkür ederiz. Sizinle Torosları ve Mut'u konuşmak istedik. Ee, diyorsunuz ki herkes ya Karamanlıdır e, ya da Karamanoğullarındandır diyorsunuz.
Evet, Kara, e, herkes biraz ya Karamanlıdır ya da Karamanoğullarındandır diye bir sloganım var.
Karaman.
Efendim bu e, gerçekte e, bu Karamanoğulları tarihini araştırırken e, şahısların mutlak surette bir nebze de olsa Karamanlara, Karamanoğullarına dayandığını biz bunu şahit oluyoruz, şahit olduk.
Evet.
Bu sebeple sloganı kullanıyorum.
<laughs> Ne güzel hocam. Öncelikle nasılsınız onu bir sorayım.
Çok teşekkür ederim. Mut'ta bulunmaktan, sizlerle bu söyleşiyi yapmaktan çok mutluyum, gururluyum. İnşallah bir mesaj vereceğiz bizi izleyenlere.
<laughs> O gurur bize ait hocam. Çok teşekkür ederiz. Sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Efendim ben e, Mut'un komşusu olan Karaman ilçesinde doğdum. İlkokul, ortaokul, liseyi Karaman'da okudum. Üniversiteyi e, Gazi Üniversitesi'nde fizik bölümünde okudum. Asıl bir fizik öğretmeniyim. Tarihçi değilim ama evet, evet.
Sayısalcısınız aslında.
Ama Karamanoğulları tarihi fanatiği ve Karamanoğulları üzerine bir araştırmalarım oldu. Karamanoğulları tarihiyle ilgili bugüne kadar e, şahsıma ait on tane de kitabım var.
Ne güzel hocam.
E, birçok akademisyen arkadaşlara, genç arkadaşlara da e, efendim e, bir mihmandarlık yaptık. Onların ünvanlarına yani doçentliğine, örneğin profesörlüğüne sebep olduk. Bundan da mutluluk duyuyorum.
Ne güzel hocam. Bir öğretmen için en güzel şeydir herhalde.
Teşekkür ederim. Evet.
Şimdi hocam Torosların eteğinde, Göksu Nehri'nin dizinin dibinde, Mersin'in Mut ilçesindeyiz dedik. Ee, Toros ne demektir? Toros nereden gelmektedir? Kelime anlamı itibariyle bunu bir sizden öğrenebilir miyiz, duyabilir miyiz?
Tabii çok teşekkür ediyorum. Böyle bir soruyla ben karşılaştım. Ee, aslında dersime de çalışmadım ama bu soru için e, konuya da çok vakıfım, e, hakimim.
Estağfurullah hocam. Hakimsiniz.
E, niçin bunu bu şekilde e, ifade ediyorum? Biz Mut Ajans'la adım adım Taşeli Platosu'nu biz geziyoruz efendim. Ekip olaraktan da yine bu tarihi dokuyu hep beraber gün yaşatmaya çalışıyoruz.
Yaşatmaya çalışıyorsunuz.
Gün ışığına çıkartıyoruz. Tabii biz nerede geziyoruz? Toroslar'da geziyoruz.
Evet.
Orta Toroslar'da. Dolayısıyla Toros isminin, Toros'un biz Anlamını da bilinçli olaraktan e, yaşamamız lazım. Bu Toros kelimesinin kökenini bilmemiz lazım. Biliyorsunuz Toros, Taurus'tan geliyor, Tora'dan geliyor. Yani bir boğa. Hitit e, mitolojisinde, yani Hititlerde bir boğadır yani Toros'un anlamı. E, Hitit kralları gücünü boğanın boynuzundan alır. Yani zirve, boynuzun tam tepe noktası demektir Toros. Mesela İspanyolca'da Tora, boğa.
Tora.
Evet, yani Taurus. Yani kökü bu anlamdadır. Ve e, biliyorsun Binboğa Dağları vardır. Bu Binboğa Dağları'nın e, köküne indiğimiz zaman e, efendim orada Hatay, Antakya'dan tutun Suriye'ye kadar uzanan bir silsile dağlarından bahsediyoruz ki bunlar da Toros Dağları'dır.
Evet. Evet.
E, Toros'un önü, sırtımız Toroslar'da ama önümüzde nerededir? Efendim Akdeniz'dedir. Bir inci ve Turkuaz Gölü dediğimiz Türk rengini ifade ettiğimiz bir bölge, bölgede yaşıyoruz.
Evet.
Ve bu bölgeye de sahip olan, yıllarca burada beyliğini e, kur, devam ettiren, kurmuş ve dünyanın beşinci dili olan Türkçe'ye sahip olmuş Karamanoğlu Beyliği'nin coğrafyasındayız efendim.
Devam ettiren. Evet.
Kısaca anlatabildim mi bilmiyorum.
Çok güzel bir coğrafyadayız.
Ya siz sormayın ya.
<laughs> Hocam çok kısa bir şey e, sorabilir miyim?
Sormayın.
Siz Akdeniz deyince şu geldi. Kıbrıs'taki Beşparmak Dağların da Torosların içinde.
Bakın. Evet efendim, bakın oradan çıkıyor zaten ortaya.
Evet, evet, değil mi?
Hatta burada e, şunu da ifade etmemde, yani konuyla ilgili değil ama e, bunu da e, sayın takipçilerimiz de araştırabilir. Karamanoğulları bugüne kadar e, yönlerini hep renklerle ifade etmişler. Yani o dönemde efendim kuzey, güney, doğu, batı diye böyle bir ifade yok.
Hmm.
Merkezlerini sarıya sarı koymuşlar. Yani efendim nedir? Sarı rengi ifade eden, Mut'un gözdesi olan bir yer var. Mut'a, Mut'a kırk kilometre.
Neresi?
Ee, zannedersem yarın oranın bir belgeselini çekmeye çalışacağız. Balabolu, Atrasus harabeli. Bakın.
Balabolu Harabeleri.
Evet, bakın bal ne renktir Merve Hanım?
Evet. Sarı.
Sarı. Merkez orası. Hemen onun ilerisinde ne var? Değirmenlik Yaylası var. Değirmenlik Yaylası'nda kim var? İşte biraz önce ifade ettiğim o Türkçenin dünya dili beş tane, yani beş dilden biri olan Türkçenin atası olan Nure, Nurettin Bey'in, Saadettin Nuri, Nure Sofi, Sade, hani secereyi tam saymak gerekirse Saadettin oğlu Nurettin Bey'in mezarı ve eşi, eşinin mezarı var.
Nuri Sofi Türbesi. Evet.
Ve neresi? Balabolu mevki, yani sarı. Hemen on dokuz kilometrelik bir mesafede ileride evlatlarının Otağı var. Neresi? Yine sarıyla ifade edilen Balgusan Yaylası.
He.
Bakın, sarı olan Akdeniz, yani e, renkler kırmızı. Kırmızının tonları. Albeyli diyor. Al ne demek?
Kırmızı.
Kırmızı demek yani.
Evet.
Bu, bu coğrafyada, yani Mut coğrafyasında, biraz sonra o mut kelimesinin anlamına geleceğiz.
Evet, geleceğim hocam.
Geleceğim. Yani gelmemiz lazım. <laughs> Yani bunu anlatmamız için. Ee, inan çok heyecanlanıyorum biliyor musunuz? Böyle hani bu Karamanoğulları coğrafyasına girdiğim zaman e, böyle D N A'm falan değişiyor, böyle kan basınçlarım falan böyle seviyorum yani. Sevmesem zaten bu yaştan sonra e, bu coğrafyada böyle gezmem. Yani bu kadar şeylerim var.
Evet.
E, zevkle araştırmalarım var. Bunları paylaşıyoruz Merve Hanım. Herkese.
Teşekkür ederiz hocam. Kıymetli bilgileriniz, araştırmalarınız için.
E, e, burada e, bir de sorunuzla ilgili şunu da söyleme e, ihtiyacı duyuyorum.
Buyurun.
Şimdi eski Mısır dilinde tu.
Tu.
Evet.
Hı hı.
E, Farsça'da tar. Yani biz neyi konuşuyoruz? Toros'u.
Evet.
Yani Taurus, Toros. Efendim Ermenice tar.
Hmm.
Bakın. Türk dilinde tak, tağ. Bunlar hep araştırdığım şeyler. Hadi buraya da ben dersime çalışarak geldim. Daha doğrusu kaynaklarımla geldim. Hani bir sonra sorulursa efendim bunun bir cevabını da vereyim arzu ederek.
Evet.
Yoksa bunların hepsi hafızamda kayıtlı.
Çok teşekkür ederiz hocam. Şimdi Mersin'in Mut ilçesindeyiz dedik. Ee, bir e, mutlu olarak, Mut'un çocuğu olarak aslında öz eleştiri yapmam gerekirse e, Mut ne demek ben de bilmiyorum. Yani mutluyuz diyoruz, e, muttanız diyoruz ama ben de bilmiyorum. Benimle birlikte belki bilmeyen takipçilerimiz, izleyenlerimiz de öğrenecektir. Bir de mut ne demektir, nereden gelmektedir hocam? Onun üzerine konuşabilir miyiz?
Tabii. Şimdi yine müsaadenizle bir sayfa açacağım.
<laughs> Tabii ki, buyurun. Hı hı.
Efendim şimdi mut, mutu, mut derken önce şunu ifade etmemiz lazım. Ben Mut'a geldiğim zaman, Mut'a her zaman tabii geliyorum, gidiyorum. Ama Mut'ta şu kelime var. Bunu herkes söylüyor. Ben tarih kitaplarında ve Mut'u araştırırken bu cümleyi, bu cümleye çok sık rastlıyorum. Diyor ki, iki pınar, beş çınar. Bunlar olmazsa mut yanar.
İki pınar, beş çınar, bunlar olmazsa mut yanar.
Evet. Mut yanar. Çınar altımız var.
Çok güzel.
Tamam mı?
İlk defa duyuyorum.
<laughs> Ciddi mi?
Evet hocam.
<laughs> Ya çok mu? Yani mutlu oluyorum yani böyle bir şey.
Evet.
Bu, bu bana ait olan bir cümle değil. Bu Mut'un kendisini tarif etmek için kullandığı bir cümle.
Ve bu benim hafızamda, ezberimde. Şimdi e, mut işte budur. Avuç içi, çukur, mut çukuru dedikleri bir şey var biliyorsun.
Dağların arasında çukurdayız aslında.
Arasında çukur, evet. Bu mut çukuru yani bir çukurdur. Efendim bunun kökü, kelimenin kökü medit kökü kökünden gelir Arapçada. Efendim müt, mut, met. Yani kelime köküne indiğimiz zaman bizim karşımıza bunlar çıkıyor, mutun. Diğer bir anlamı da mut bir ölçü birimidir.
Hmm.
Yani alan ölçüsü birimi gibi bir ifadeler, cümleler karşımıza çıkıyor ki mut kelimesinin burada e, biz zenginliğini de görüyoruz. Yani bir tek heceli bir kelime mut. Yani
Bir tek şeyi ifade etmiyor aslında. Birçok şeyi.
etmiyor efendim, yani o kadar büyük bir şey ki ben yani samimi söyle, söylüyorum, bana e, bir fırsat verin, soluksuz bir bardakta su vereceksiniz ama ılık su, <laughs> bir saat mutu anlatırım Merve Hanım size.
Ne güzel.
Yani mutun bu kadar, bu kelimenin önemi son derece önemli. Efendim burada mesela dokuz yüz otuz beş gram, yani şey tarihi kayıtlarımızdan, hatta bu kayıtta bin iki yüz, bin beş yüz yirmi sekizlerden itibaren Osmanlı arşivlerinde bu kayıt vardır. yüz yüz yirmi dönüm şeklindeki tanımlanan çiftlik e, arazilerine diyor ki efendim işte burada altı mutluk, yani mutluk bölüm diyor.
Evet.
Yani anlatabildim, yani dönüm olaraktan altı dönüm bir mut ediyor, müt.
Evet.
Böyle bir e, mutun tarihsel bir e, ismi var. Bunu biz e, ağırlık ölçüsünün olarak da karşımıza çıkıyor. Farsça'da da aynı böyle. Bu mutu biz orada da bu şekilde e, ifade edebiliyoruz. Mut kelimesi e, hakikaten e, incelediğiniz zaman e, karşınıza böyle bir e, bilgi dağarcığınızı dolduracak, yani heybeye çok şeyler katıyorsunuz mut bir tek kelimeden.
Evet.
E, ben şunu da ifade etmek istiyorum burada izninizle.
Tabii ki hocam, buyurun.
Mut e, kelimesi, e, mutu duyduğum zaman aklınıza neler gelir? Yani Mut ilçesi dendiği zaman aklınıza neler gelir diye ben kendime sordum bunu. Hani e, birkaç gündür Mut'tayım. E, tabii halkla da iç içeyiz. Kendilerine de bunu soruyorum. Yani Mut E, aklınıza ne gelebilir Mut dediğimiz zaman? E, bir kere bakın, bunu ben gururla söylüyorum ve burnumun direği sızlıyor, biliyor musunuz? Türkiye'nin, dünyada bilmiyorum ama Türkiye'nin, bunda çok iddialıyım, siz de biliyorsunuz, yirmi bir bin altı yüz metrekare alanı kaplayan bir Türk bayrağına sahipsiniz. Türkiye'de başka, Türkiye'de tek efendim bu.
Türkiye'de tek.
Bakın bu çok önemli bir şey yani.
Evet.
Ay, karşımda duruyor. Görüyorum.
Evet.
Yani, yani Türk bayrağını ben orada bir, yani yaklaşık iki dönüm, yirmi iki dönüm yani yirmi bir bin altı yüz metrekareye yer, serilmiş, yerleşmiş bir Türk bayrağınız var. Ne kadar gurur verici bir şey.
Çok çok gurur verici bizim için.
Efendim, Türkçenin Karamanoğlu Beyliği'ne bu coğrafya beş yıl
Ev sahipliği yapmış.
ev sahipliği yapmış, liderlik yapmış, başşehirlik yapmış. Şu küçücük bir ilçe dediğiniz yer. Ki Karamanoğulları biliyorsunuz e, Kayseri'den efendim Burdur dağlarına kadar, Ankara'da Haymana'dan Akdeniz'de Selendi, yani Gazipaşa, Anamur buraya kadar, en sonunda Mezitli'deki efendim Viranşehir'e kadar olan bir coğrafyayı kaplayan büyük bir alan.
Kapsıyor. Evet.
Alan. Burada, burası nedir? Biz Karamanoğlu Beyliği'nin coğrafyasından bahsediyoruz. Ne kadar geniş bir coğrafyaya sahip olan bir devletin beş yıl başkentliğini yapmış.
Çok.
Bu neresi?
Mut.
Mut.
Mutumuz.
Mutumuz yani Mut. Efendim burası e, tarihte Babai tarikatının e, sembolü haline gelen e, ve Anadolu'nun Türkleşmesinde, efendim İslamlaşmasında çok büyük katkısı olan Nure Sofi diyarıdır.
Evet.
Karamanoğlu Beyliği'nin kurucu atası Nure Sofi'nin
Türbesinin olduğu bir ilçeyiz.
türbesinin yaşadığı ve e, bütün böyle devlet işlerini evladı Kerimüddin Karaman Bey'e verdikten sonra kendisini eşiyle beraber izdivaya çekilmiş olduğu bir yer ki Değirmenlik Yaylası'dır. E, gitmeyenler için söylüyorum. Ben e, bir fiil ama bu kayıtlarımda ve şeylerimde, arşivimde mevcuttur. Her sene on on beş gün Değirmenlik Yaylası'na kamp kuruyordum. O türbenin hemen altında.
Ya.
Ve karşımda, karşımda O Balabolu mevkii var, Atrasus. Oradan geliyorsun hemen karşı oranın e, Balabolu'nun heyecanımı maruz görün.
Balabolu. <laughs> Estağfurullah hocam.
E, Atrasus'ta karşımda Beci Güzlüğü vardır. Doğal arılık var. Doğal. Allah tarafından oraya koymuş. Kat kat böyle.
Ya.
Gidip gördün hep böyle arılıklar var ya. O kadar güzel ki.
Ben ortaokul e, zamanlarım olabilir. Balabolu harabelerine okulumuzla gitmiştik. Gezi düzenlemişlerdi ama inanın çok e, hatırlayamıyorum.
Evet. Tavsiye ederim. Bir gün beraber gideriz inşallah.
Mutlaka hocam. Evet.
Yarın herhalde fırsat bulabilirsek oranın bir e, belgesel çekimini yapacağız.
Evet. Ziyaret edelim.
E, Mut Ajans'ta adım adım e, Toros Dağları'nda işte Burna Platosu'nu geziyoruz diyerekten.
Ne güzel. Taşeli Platosu.
Hemen orada bu Değirmenlik Yaylası'nın karşısında Mancınık Tepesi vardır.
Mancınık Tepesi.
Mancınık Tepesi vardır. Bu tarihte bu kayıtlı. Anadolu'daki Moğol istilalarının son bulduğu yer orasıdır. Temmuz'un sıcağında mancınıkla arı kovanı atmışlardır.
Hı hı.
Karamanoğulları devletinin mensupları geri çekilerek, geri çekilerek de aynı taktiği Gazi Mustafa Kemal Atatürk Sakarya Muharebesi'nde de yapmıştır. Aniden ordusunu geri çek, çek, çekince Yunan bütün ağır silahlarını geride bırakaraktan oraya gelmiştir, orada imha etmiştir. Mareşallık rütbesini Gazi Mustafa Kemal orada almıştır.
Orada almıştır.
Yani aynı taktiği yıllar önce Karamanoğulları Beyliği kurmuş. Nerede? Bahsettiğim Değirmenlik Yaylası'nda ki burası Mut'un e, nasıl söyleyeyim ya, yani Mut başlı başına bir değeri.
Çok.
Yani bırakın öbür tarafları, Nuri Sofi'nin burada bulunması çok büyük bir şans.
Tarihi güzelliklerimiz, doğal güzelliklerimiz, toprağımızın verimliliği.
Tabii, tabii efendim, Türk, Türkçeyi bakın, Türkçenin, Türkçenin başkentinin, Türkçenin başlangıcı Mut'tur. Hiç kimse alınmasın.
Bir Karamanlı olarak sizden duyuyoruz bunu.
Yani tabii yani yani tamam, Karaman farklı bir şey.
Evet.
İsim. Hani Karaman ismine de gelecek olursak onu da anlatırız.
Evet.
Güne, Güneybatıdan esen rüzgar demektir Karaman.
Hı hı.
Yani onu, o da farklı bir boyut.
Tabii.
Yani Karamanlama vardır denizcilik teriminde. Yani açar onu da konuşuruz. Yani Karaman ne demektir derseniz farklı bir boyutu da konuşuruz.
Evet. Evet hocam.
Ama gelin siz zeytin diyarına gelin.
Kayısı diyarı, zeytin diyarı.
Efendim Kayısı diyarı. Bakın burada ondan sonra can eriği.
Tabii.
Başka bir yerde yok. Ya buranın can eriği, samimi söyleyeyim ya, böyle bir şey olamaz ya.
Yani Mut da
Artık hocam e, sadece kayısı, erik ve zeytinle de kalmıyoruz.
Karacaoğlan diyarınız sizin çilek, evet.
Çilek yetiştirmeye başladık. Turşuluk biberimiz, Antep fıstığımız.
Beyaz zen, beyaz inciriniz var sizin. Mut'un bu beyaz inciri var ya.
Evet.
Ya bir e, yanlış hatırlamıyorsam veya bilgim lütfen siz düzeltin. Bir ağaç, beyaz incir ağacı bir aileyi geçindirebilecek bir e, potansiyele sahip olduğunu e, Mut e, Ziraat Odası Başkanı'ndan duymuştum.
Evet, incir festivalimiz oluyor.
İncir Bakan, evet. Bu, bu değerler bu kadar Mut'ta varken, yani Mut'u e, Mut'a yerleşeceğim biliyor musunuz? Herhalde böyle bu, <laughs> bu gidişle.
<laughs> Buyurun hocam, başımızın üstünde yeriniz var.
<laughs> Estağfurullah. Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Hocam, Taşeli Platosu çekimlerine de gelecektim aslında. Ama biraz bahsettiniz. Çekimleriniz devam edecek, ediyor.
Edecek efendim. Edecek. Bir şey söyleyebilir mi?
Tabii ki buyurun.
Unutmadan. Ee, bu e, Mut için çok esprili bir bilgi. Ee, Türkiye'de mutlaka böyle köyler, kentler vardır ama e, Mut'ta öyle bir köy var ki bu köyde mutlak surette her insan ismiyle, ismiyle çağırmıyorlar. Lakabıyla çağrılıyor. Her bir insanın, ailenin bir lakabı vardır. Bu Mut'ta. Neresi?
Neresi hocam?
Eski ismiyle, yani tarihteki gelen, gelen ismiyle Beci, yeni ismiyle hemen Nure Sofya, oradan gidiyoruz efendim. Çamlıca.
Çamlıca Köyü.
Çamlıca Köyü. Evren geçiyorsunuz.
Hı hı.
Orada o bölge zaten eski Sinanlı, yani Osmanlı arşivlerinde Sinanlı kasabası diye geçer. Çamlıca Köyü'dür. Bu köyde, Beci'de hangi aileye gitseniz, yani adın ne desen adını söylemiyor. Efendim işte ben sarı olanlardanım, kara olanlardanım veya işte neyse.
Evet.
Gene
Genellikle aslında Mut'un içinde de çok yaygın bu.
yani
Soyadımızla, ailemizden gelen babamızın adıyla, evet, lakapla.
yani soyadı değil, lakap, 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 yani lakapla ilgili. Evet.
Hocam sizinle sohbet çok güzel. Daha uzun devam edebilsek.
İnşallah e, yapacağız, yapacağız.
<laughs>
Sizi de biz programımıza davet ederiz.
Ee, çok çok isterim hocam, ne demek.
Adım adım Taşeli Platosu'na, Mut Ajans'ta gideceğiz.
Çok isterim.
Ee, ben e, Mut'ta bulunmaktan, Mut'un tarihini irdelemekten, incelemekten çok büyük zevk duyuyorum. Ee, ve her günde Mut için, Mut'la ilgili yeni bir bilgi ekliyorum ajandama, defterime yazıyorum.
Biz de sizinle birlikte öğreniyoruz hocam.
Ee, İnşallah bunu biz Mut, Mut'a hediye edeceğiz. Mut Belediyesi'ni bu konuda e, bilgilendireceğiz. Bu e, C D'lerimizi, fotoğraf arşivlerimizi, he, kaymakamlığa, belediye, biz bunları armağan edeceğiz.
Belediyemiz, kaymakamlığımız, evet.
Bunun için de herhangi bir e, beklentimiz falan yok. Sakın böyle bir şey <laughs> anlaşılmasın. Biz gönül insanıyız. Biz yani e, Karamanoğulları tarihini inceliyoruz.
Evet.
E, cümlenizin başında ifade ettiğiniz gibi herkes biraz ya Karamanlıdır ya Karamanoğullarındandır.
Ya Karamanlıdır.
Saygılarımı sunuyorum, sevgilerimi, hürmetlerimi iletiyorum.
Hocam,
Tüm Mut halkına gönül dolusu selamlar.
Mutumuz için e, emek veriyorsunuz, araştırmalar yapıyorsunuz. Biz, ben de e, izleyenlerimiz ve takipçilerimiz adına, Mut adına, Mutlular adına ben de size teşekkür ediyorum. Benim için de çok verimli bir <laughs> programdı. Çünkü hiç bilmediğim şeyleri öğrendim sizden.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
E, Mutumuz doğasıyla, yetiştirdiği her türlü sebzesi, meyvesi, doğal güzellikleri, tarihi güzellikleriyle bir kez daha gezmeye, görülmeye değer, onu anlıyoruz. Buradan takipçilerimiz, izleyenlerimiz adına e, Mutumuzu, Torosları dinledik. Başka bir programda görüşmek üzere. Şerafettin hocamıza emeklerinden ve anlattıklarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.